40 kere söylüyorum, yine anlatamıyorum ya. Dün yine kaç kişi telefon etti? Orucu bugün mü tutacağız, yarın mı tutacağız? Ben dedim her gün tutacağız. Yani şimdi dünkü günün orucu 13. gündü. Bugünün orucu 14. gündü. Yarının orucu 15. günün orucu. Çünkü gece önce gelir İslam'da, anlatamıyorum. Ya siz yaşlı başlı adamsınız. Bir tutam sakallı. Hala diyorsunuz ki Berat'ın günü ne zaman? Ya sen teraviye ne zaman başlıyorsun? Oruç tuttuğun gün mü başlıyorsun? He? Ne zaman başlıyorsun teraviye? Evvel başlıyorsun. Teravih kılıyorsun, o gece sahura niyet ediyorsun. Çünkü İslam'da gece önce. Anlatamadık ya. Yine bugün tutmuşlar. Hoca efendi, ben bugün tuttum, karavanaya mı gitti şimdi ya? Karambola mı gitti? Ya niye karambola gitsin? Oruç karambola gider mi?